Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, tam kıvamında muhteşem bir içli köfte tarifi hazırladım. Tarifim için garanti veriyorum. Bu içli köftede kesinlikle kırılma, çatlama olmaz. İster buzluğa kaldırabilir, isterseniz de hemen pişirebilirsiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Bu tarifte soğuması için ilk olarak içli köftenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 700 gram kıymayı tavamın içerisine yağsız olarak aldım. Kıyma suyunu salıp tekrar çekinceye kadar güzelce pişiriyorum. Daha sonra kıymanın üzerine 125 gram yani tepeleme 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını ekliyorum ve tereyağı ile birlikte pişirmeye devam ediyorum. Ben bu tarifte bolca tereyağı kullandığım için sıvı yağ kullanmadım. Eğer sizin hazırladığınız kıyma az yağlı olursa yarım çay bardağı sıvı yağ kullanarak kıymayı kavurabilirsiniz. Bu aşamada tereyağı tamamen eriyinceye kadar kıymayı kavurduktan sonra şimdi üzerine robotta iri çekim yaptığım 5 tane kuru soğanı ekliyorum. Bu arada kuru soğanı robottan iri bir şekilde çektikten sonra suyunu sıktım ve kıymanın üzerine ekledim. Dilerseniz sizler soğanları elinizle de doğrayabilirsiniz. Bu aşamada soğanlar suyunu salıp tekrar çekinceye kadar pişiriyorum. Daha sonra üzerine tuz, karabiber, pul biber ve kimyonu ekleyerek karıştırdıktan sonra biraz daha pişirmeye devam ediyorum. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi ölçüleriyle birlikte videonun hemen altındaki açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Bu arada ben iç harcını ocağın en büyük gözünde orta ateşin biraz üzerinde pişiriyorum. İç harcı pişerken kesinlikle tavanın kapağını kapatmadım. Baharatları ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırdım. 1-2 dakika daha pişirerek ocağımın altını kapattım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı iri kıyılmış cevizi ekledim. Tekrardan güzelce karıştırdıktan sonra artık iç harcını soğumaya bırakıyorum. Ben de o arada hemen içli köftenin hamurunu hazırlamaya başlıyorum. İçli köftenin hamuru için 5 su bardağı köftelik sarı bulgur kullanıyorum. Bulgurun üzerine 1 su bardağı irmik, 1 tatlı kaşığı da tuzu ekleyerek güzelce karıştırıyorum.
Bütün malzemeleri kaşıkla iyice karıştırdıktan sonra üzerine 2,5 su bardağı kaynar su ekliyorum. Bu aşamada suyu çok kaynatarak kullanmayın. Kaynattıktan sonra 5 dakika bekleyip o şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer hemen kaynatıp da bulgurun üzerine eklerseniz bulgur hızlı bir şekilde şişebilir. Suyu ekledikten sonra bulguru güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine bir tabak kapatarak 20 dakika boyunca bekletiyorum. 20 dakikanın ardından bulgur suyu tamamen çekmiş ve tekrardan kurumuş. Şimdi yoğururken kaymaması için tezgahımın üzerine bir bez serdim ve yoğurma kabını bezin üzerine koyduktan sonra bulguru yoğurma kabının içerisine aktarıyorum. Daha sonra bulguru elimle ufalayarak topaklanmalarını açıyorum. Ardından üzerine azar azar ılık suyu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada çok kaynar veya çok soğuk su kullanmıyorum. Yoğurt mayalama kıvamında ılık suyu kullanıyorum. İçli köfte hazırlamakta acemiyseniz bu aşamada suyu azar azar ekleyerek hamurunu yoğurmanızı tavsiye ederim. Eğer suyu birden ekleyerek hamuru çok cıvık yaparsanız daha sonra toparlamakta zorlanabilirsiniz. Tarifim tam ölçülüdür. Sizler de kırılmadan, çatlamadan içli köfte hazırlamak istiyorsanız vermiş olduğum ölçülere ve vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek tarifimi deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz içli köftelerin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Suyu ekledikten sonra hamuru şöyle bir yoğurdum. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da tatlı biber salçasını ekledim. Karabiber ve pul biber ekliyorum. 2 tane yumurta ekliyorum. 5 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Bütün malzemeleri ekledikten sonra içli köftenin hamurunu yoğurmaya devam ediyorum. İçli köfte hamuru yoğurmak gerçekten zor ve güç gerektiren bir işlem. Herkes yapamayabilir. Dilerseniz içli köftenin hamurunu hamur yoğurma makinesinde yoğurarak da hazırlayabilirsiniz. Bu arada elle yoğrulduğunda içli köfte hamurunun ne kadar süre yoğrulması gerektiğini soranlar oluyor. Bu uyguladığınız güce göre değişebilir. Gücü yerinde bir insan yoğuruyorsa 20 dakika içerisinde hamuru toparlayabilir. Ama güçsüz bir insan yoğuruyorsa bu süre 45 dakika hatta 1 saate kadar uzayabilir.
Ben içli köftenin hamurunu yere bir sofra bezi sererek yarım saat boyunca yoğurdum. Şimdi ara ara elimi suya batırarak biraz daha yoğurmaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bu arada yorumlarda sorulduğu için söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İçli köftenin hamurunu güzelce yoğurup hazırladım. Kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Bu hamurdan hazırladığınız içli köfteleri dilerseniz kızartabilir, dilerseniz haşlayabilirsiniz. Kesinlikle kırılma, çatlama olmaz. Hazırladığım hamuru daha dar bir kabın içerisine aldım. Üzerinin kurumaması için üzerini temiz bir poşetle örttüm ve hemen içli köftelerin şeklini vermeye başladım. Ben hazırladığım içli köfteleri herkesin bildiği klasik yöntemle hazırlıyorum. Eğer sizler içli köfteye şekil vermekte zorlanıyorsanız veya ilk kez içli köfte hazırlayacaksanız içli köftenin hamurundan cevizden biraz daha büyük parça kopartarak avucunuzun içinde açabilirsiniz. Daha sonra iç harcını ekleyin. Hamuru uç kısımlarından birleştirerek üzerine parmak uçlarınızla bastırın. Düz bir içli köfte hazırlamış olursunuz. Bu arada içli köftenin şeklini vermek için yanıma biraz su alarak hazırlamıştım. Parmak uçlarımı ara ara suya batırarak hamurdan bir parça alıyorum ve hamurun içerisini parmak ucumla iyice oyuyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta, elimizden geldiğince hamuru incecik bir şekilde açmamız gerekiyor. Hamuru açtıktan sonra içerisine hazırladığım iç harcını doldurdum. Daha sonra uç kısmını birleştirdim. Ucundaki fazla hamuru da kopardıktan sonra diğer tarafını da aynı şekilde hazırlıyorum. Ve artık içli köftemiz hazır olmuş oluyor. Hazırladığım içli köfteyi bir tabağın içerisine alarak kalanlarını da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Tariflerimi verirken hiçbir püf noktasını atlamadan dikkatli bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum.
Sizler de içli köftenin şeklini verirken benim size tavsiyem mutlaka yanınıza biraz su alın ve sık sık elinizi suya batırarak içli köftenin şeklini verin. Bu sayede kesinlikle hamur çatlamayacaktır. İçli köftenin görünümü de parlak bir görünümde olacaktır. Bazen içli köfte hazırlarken ya hamuru fazla gelir ya da iç harcı fazla gelir. İşte bu tarifte kesinlikle öyle olmuyor. Hamurda iç harcı da birbirine denk geliyor. Tam 40 tane içli köfte elde ediyoruz. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Tarifim tam ölçülüdür. Hazırladığınız içli köfteleri ister buzluğa kaldırın, isterseniz de hemen pişirin. Kesinlikle kırılmaz, çatlamaz. Tarifime çok güveniyorum. Sizler de her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra da düşüncelerinizi videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Benim elim alışık olduğu için içli köfteleri hızlı bir şekilde hazırladım. Şimdi hazırladığım içli köftelerin bir tepsisini buzluğa kaldırarak 15-20 dakika boyunca bu şekilde bekleteceğim. Kalanlarını da yağda kızartarak hazırlayacağım. Bizim ev halkı kızartma içli köfte sevdiği için ben kızartmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler haşlayarak da hazırlayabilirsiniz. Bu tepsiyi buzlukta 20 dakika boyunca beklettim. Görmüş olduğunuz gibi içli köfteler biraz dondu. Şimdi bir buzdolabı poşetinin içerisine porsiyonluk olarak yerleştiriyorum. Daha sonra poşetin içerisindeki fazla havayı bir pipetle çekerek ağız kısmını bağlıyorum. İçli köfteleri bu yöntemle günlerce, haftalarca, hatta aylarca buzlukta bekletebiliriz. Canımız içli köfte istediğinde veya ani misafirimiz geldiğinde buzluktan çıkartıp sadece yarım saat bekletmemiz yeterli. Daha sonra dilerseniz kızartabilir, dilerseniz haşlayabilirsiniz. Ben poşetlerin içerisine 10'ar tane içli köfte yerleştirdim. Sizler evdeki kişi sayısına göre porsiyonluk olarak hazırlayabilirsiniz. Kalan içli köfteleri de kızartarak hazırladım. Şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir kırılma, çatlama olmadı. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.